65 kişiden birinin silah taşıdığı, son 10 yılda silah sayısının 10 kat arttığı, ruhsatsız silahların ruhsatlıların sayısından 3 kat daha fazla olduğu, bir suçta kullanılan ruhsatsız silah sayısının ise ruhsatlıları 10'a katladığı bir ülkemiz var. Dolayısıyla eli silahlı maskeli adamların kısa yoldan zengin olmak amacıyla banka soyması da istisna olmaktan çıktı. Üstelik şimdikiler 1961'de karşılaştığımız ilk banka soyguncusu Necdet Elmas'a benzemiyor. Uzun boyu, esmer teni, siyah güneş gözlükleri, altı üstü derince kırpılmış ince şerit halindeki Douglas bıyığı ve kuyruklu siyah Chevrolet'siyle Necdet Elmas, kendininki dahil kimsenin burnunun kanamadığı soygunlarla ün yapmış bir gangsterdi. Bir ateşli silah mermi çekirdeği vücuda isabet ettiğinde mermi çekirdeği önce cildi içeriye doğru iter, esnetir, sonunda deler. Böylece bir giriş deliği oluşur. Ardından mermi çekirdeği kinetik enerjisi yettiği kadar yoluna devam eder. Ya bedende kalır ya da terk eder. Terk ederse oluşan deliğe çıkış deliği denir. Mermi çekirdeği bedende ilerlerken izlediği yolun adı ise trajedir. Genellikle küçük delik giriş, büyük olanı çıkış deliği ise de bu her zaman geçerli değildir. Hatta kimi durumda ayrımı çok zordur. Adli tıp uzmanları bu özellikleri bir arada değerlendirerek atış mesafesini belirlemeye çalışır. Ve bitişik atış, yakın atış ya da uzak atış şeklinde bir sonuca varır. Atışın yön ve seviyesini ayrıca atış sayısını belirlemeye çalışır. Bu durumlar bazen çok kolayken bazen güçlükler çıkartır ve yanılgılara yol açar. Dünya genelinde tedavüldeki paranın 10 binde 3 kadarının sahte olduğu biliniyor. Emniyetimiz özellikle bayram alışverişleri sırasında kalpazanların harekete geçtiğini, çünkü bu sırada paranın hızla el değiştirdiğini, bu nedenle paranın nereden geldiği konusunda bir bilgimiz olmadığının altını çiziyorlar. Dijital teknolojiler, renkli fotokopi makineleri sahte para imalatını arttırsa da hızla alınan önlemler sayesinde bu suçla başarılı biçimde mücadele ediliyor. Hatta bazı bilgisayar yazılımları banknot taranmak istendiğinde kendini kilitliyor ve çalışmaz oluyor. Aslında sahte paranın ayırt edilebilmesi kimi zaman kolay. Banknotlar üzerindeki kabartma baskıları, arka yüzündeki kesik gümüş renkli emniyet şeridi, kağıdın birbirine sürtünmesinden çıkan ses birer ipucu.
Ayrıca banknot göz hizasına getirilip farklı açılardan bakıldığında TC ibaresiyle ay yıldız ya da Türkiye haritası gibi gizli resimler belirir. Kalpazanlar banknotların bu özelliğini kolaylıkla taklit edemezler. Özellikle para alışverişlerinde 50'lik ve 100'lük banknotları alırken bu özelliklere dikkat etmeli. Yeri gelmişken belirtelim. İyi eğitimli bir köpek tek yumurta ikizlerini bile kokularından ayırt edebilir. Uyuşturucu, patlayıcı, silah, canlı insan ve ceset aramada kullanılan köpek burnu aslında biyolojik bir dedektördür. Duyarlılığına insan yapımı hiçbir gereç ulaşamaz. Günümüzde sahte paraların yakalanmasında da köpekler kullanılmaya başlandı. Burunlarının gerçek ve sahte mürekkep kokusunu birbirinden ayırt edebildikleri sanılıyor. Bu arada sahte paranın ele geçmeden önce piyasada kalma süresinin ortalama 2 ay olduğunu ve bir banknotu üretmek ve dağıtıma sokmak için değerinin en az yarısı kadar masraf edildiğini belirtelim. Kısacası ciddi yatırım isteyen çok riskli bir iş. Bir zamanlar birçok ülkede idamla cezalandırılan ağır bir suç.